Yani sağlıklı kilo kaybı nedir? Bir insanın bir ayda mevcut vücut ağırlığının minimum %2'si, maksimum özellikle fazla kilolarda %10'u, orta kilolarda %7-8'idir bu. Yani şöyle söyleyeyim size, 100 kilo bir insan bir ayda maksimum 10 kilo, minimum 2 kilo.
2 kilo.
Bana sorarsanız 4-5 kilo vermesi sağlıklıdır. Mesela 65 kilo bir insan bir ayda %2 desek ne yapıyor? 3 kilo. %7 desek ne yapıyor? 6 gibi, 4 kilo, 5 kilo gibi bir oran sağlıklıdır.
6. Fark.
Şimdi biz burada matematiğe çok takılıyoruz ve biz bu beceriyi görmediğimizde mesela diyoruz ki bir ayda 5 kilo vereceğim diye çıkıyoruz. 3 kilo verdiğimizde moralimiz bozuyor. Ay ben bunu yapamıyorum, yiyeyim bitsin diyoruz. Böyle bir şey değil bu. Bu sürekli bir şey. Yani siz her ay 2 kilo verseniz 10 ayda 20 kilo yapar. 20 ayda 40 kilo yapar. Yani bu hani sürdürülebilir sürekli bir davranış modeli oluşturmamız gerekiyor. Şimdi benim bazı hastalarım diyor ki hocam diyor filanca hastanız diyor işte 50 kilo vermiş diyor. Ben niye diyor 20 kilo verdim diyor. Diyorum şimdi onun yaşıyla senin yaşın aynı mı?
Bir değil tabii.
Senin hastalığınla onun hastalığı aynı mı? İşte onun yaşam tarzı senin yaşam tarzın aynı mı? Şimdi burada o kadar çok faktör etkili ki kimse kimseyi kendiyle kıyaslamasın. Yani parmak izi gibi herkesin metabolizması farklı ve herkesin mucizesi kendi içinde aslında.
Çok doğru. Kendine. Çok doğru.
Bizim obezite kitapları şunu yazar. Bir der hasta yeni kilo almıyorsa bu bir başarıdır.
Çok güzel.
Bu çok önemli. Yani yeni kilo almayın, bu bile başarı. Bana hanımefendiler geliyor 50 yaşında 100 kilo. Hocam diyor ben evlenirken diyor 55 kiloydum diyor. Sonra diyor hamile kaldım diyor. İşte 20 kilo aldım. Lohusa oldum diyor. Sütüm gelsin diyor 10 kilo aldım. İkinciyi doğurdum. Lohusa oldum. Şu oldu, bu oldu. Ya ben diyor bu 20 yaşımdan 50 kiloyu da 50 yaşına nasıl 100 kiloya çıktım anlamadım.
Anlamadım.
Bak 50 kiloluk bir artış var bedeninde. Düşünebiliyor musun? Bu kemik 50 kiloya alışmış. Sen üzerine 50 kiloluk bir çimento torbası yüklüyorsun.
Bir 50 daha veriyorsun.
Ve diyorsun ki bu insana git zayıfla, koş, diyet yap. Ama bunun altta bu kilolar böyle biriktiği zaman mutlaka metabolik problemler çıkıyor. Burayı tedavi etmeden, doğru düzgün bir tedavi protokolü uygulamadan git sen şu değil, bu hastada özgüven yapamaz çünkü. Özgüvensizlik olur. 2 gün yapar, 3. gün devam edemez. Ve burada dediğim gibi bu kişisel olarak ele almak lazım. Herkesin obezitesi kendine, <laughs> herkesin kilosu kendine.
Kendine. Hocam
Her formül herkes için geçerli değil.
her kadının regli dönemi de kendine bana sorarsanız ve yani şu bir gerçek, o dönem bize bir şey oluyor.
Bence de.
Öncesinde 3-4 gün önceden başlıyor.
Doğru.
Bir şey yiyeyim, ne yiyeyim, tatlı mı yiyeyim, tuzlu mu yiyeyim, ekşi mi yiyeyim, hani böyle turşu üstü dondurma, dondurma üstü İskender falan yiyesi geliyor insanın.
<laughs> Doğru.
Özellikle hani hanımlar için bu regl öncesi başlayan yeme atakları, tatlı krizleriyle ilgili ne tavsiye edersiniz? Çünkü bu böyle 13-14 yaştan itibaren başlıyor ve menopoza girene kadar az bir alışkanlık değil.
Şimdi buna
Bunu bizim yönetmemiz lazım.
evet. Şimdi bu aslında premenstrüel sendrom dediğimiz tıp kitaplarına geçmiş bir durum.
Yani burada adet öncesi işte baş ağrısı, karın ağrısı, farklı yemek yeme istekleri. Tabii eğer bu kilo ile birlikteyse burayı iyi yönetmek gerekiyor. Çünkü burada polikistik over dediğimiz bir yumurtalık yağlanması ve buna bağlı yumurta çatlama kusurları oluyor kadınlarda. Yani eğer ideal kilonun üzerindeyse ve adet süreleri 28 günden daha uzun oluyorsa, 30, 35, 40 günleri buluyorsa, düzensiz adetleri varsa bu beraberinde insülin direnci mutlaka oluyor bu hastalarda. Ve yüksek insülin seviyeleri tabii ki dürtüsel olarak yeme isteği oluşturuyor ve tatlı yiyeceklere karşı aşırı bir düşkünlük oluşturuyor.
Neyi getiriyor? Evet.
İşte biz burada o kişiyi yani muayene edip kan testlerini görüp buradaki insülin direncini tespit ettiğimizde burayı tedavi edebileceğimiz tabii ki bilimin bize sunduğu çok fazla tedavi alternatifleri var. Biz burayı kullandığımızda, o hastayı tedavi ettiğimizde hem kilosu gidiyor, hem polikistik overi gidiyor, premenstrüel sendromu azalıyor ve kilo kontrolünü daha rahat yapabiliyor. Ama bu benim alın yazım, kaderim, ne yapayım işte canım da tatlı istedi yiyeyim gitsin dersen her geçen gün daha fazla kilo almaya başlıyor.
Biraz daha fazla. Evet.
Ve bu sefer olay kar topu gibi daha çok büyümeye başlıyor. Yani bunu vücudumuzdan gelen sinyalleri aslında bizim dinlememiz lazım. Bugün diyor bağırsak kanseri dünyada önlenebilir bir numaralı kanserlerden biri diyor. Ama insanlar semptomu atlıyor diyor. Mesela bir aydır tanımlamadığınız bir dışkılama bozukluğunuz var. İshaliniz var, kabızlığınız var, karın ağrınız var, kanama var ya da yok.
Kanamanız var.
Yani vücudunuzda farklı bir şey var. Ya bir dahiliye gastroenterolojiye başvurun. Bir halsizlik, yorgunluk var. Bir başvurun. Biz çoğu zaman bu semptomları çok göz ardı ediyoruz.
Doğru.
Ve sonra gittiğimizde iş işten geçmiş oluyor.
Geçmiş oluyor. Çok doğru. Son sorum kitaptan gelsin. Hayat Yeniden Bir Nehir Söyleşi Mert İnan'la yapmışsınız. Orada diyorsunuz ki Adana'da başlayan varoluş mücadelesi. Niye varoluş mücadelesi hocam?
Şimdi bu kitap çok özel bir kitap oldu. Ben de aslında biraz böyle bu kitap yazılırken biraz çekindim aslında. Çünkü hiç kimseye hayat altın tepside sunulmuyor. Bunu biliyorum. Bana da tabii ki hayat altın tepside sunulmadı. Ve bir varoluş mücadelesi ben de yaşadım. Ve bu mücadeleyi Mert Bey dedi ki hocam bir paylaşalım insanlarla. Ya herkesin kendine göre tabii ki zor ama güzel bir mücadeleydi.
Zor bir mücadele miydi?
Şimdi ben dönüp baktığım zaman mesela hiç keşkem yok.
Harika.
Çünkü yaşadığım her olayın, tanıştığım her kişinin, başıma gelen her musibetin ya da iyiliğin hep benim lehime olduğunu 50 yaşında anladım. Ve bu varoluş mücadelesinde hani 4T diyorum ben. Bu gerçekten benim hayatımı çok şekillendirdi 45 yaşımdan sonra özellikle. Tevekkül, yani bir olay için elinden gelenin en iyisini yap.
Tefekkür, yani bu konuda düşün.
Hı hı.
Teslimiyet, yani birazcık bunun Allah'tan geldiğini, birazcık demeyeyim de yani bunun Allah'tan geldiğine inanarak kendini, varoluşunu tamamla, tekamül et.
Hı hı.
Yani bu kitapta onu paylaştım. Ben biraz manevi açıdan Mesnevi'yi çok okurum, Kur'an-ı Kerim'i çok okurum. Ve hani hayatımda da karşılaştığım çok büyük zorluklar oldu ama bunun ikisini o kadar güzel bağdaştırdım ki hani mutlu olabilmek bir nedene, bir maddeye sahip olmak değil aslında. Mutluluk kendi içimizde ve bunu da yaşarken o manayı hissedebilmek gerçekten çok önemli.
Hı hı.
Kendi Instagram paylaşımlarımda da zaman zaman bunu sevgili takipçilerimle paylaşıyorum. Hayat bize bir kere veriliyor. Ruh, beden, metabolizma bir bütün. Ruhumuzu nasıl beslemeliyiz? Kendimizi dış etkenlerden nasıl korumalıyız? Başımıza gelen olaylarla nasıl düşüncesel bazda mücadele edebilmeliyiz? İşte böyle birazcık yazdım. Biraz da utandım aslında yazarken de. Diyorum yani herkesin kendine göre bir varoluş mücadelesi var. Bu da benim varoluş mücadelemden küçük bir kesiti aslında paylaştım sevgili ülkemin güzel insanlarıyla.
Harika.
Ve orada benim hayata karşı oluşturduğum farklı düşünceleri de burada sizlerle paylaştım. Hani sadece yemek, beslenmek değil ama düşünce açısından da umarım insanlara çok faydalı olur diye düşünüyorum.
Ve değil. Hı hı. Sizi tanımaları için güzel bir fırsat bence. Diyorsunuz ki her sabah okula giderken keşke 10 çift çorabım olsa diye hayıflanırdım. Yol boyunca bir gün para kazanmaya başlayınca yüzlerce çorabım olacak diye hayaller kurardım. Var mı şimdi çok çorabınız?
Evet.
Öyle olur ya bazen insanlarda.
Evet, evet. Şimdi evet Simge Hanımcığım, şöyle yani bazı yaşadığımız şeyler bilinçaltımızda kalıyor. Ben Kahramanmaraş Anadolu Lisesi'nde okudum. 11 yaşında ailemden ayrıldım.
Evet.
Ve orada başka ailelerin yanında pansiyoner öğrenci olarak aslında yaşadım. 11 yaşından işte 7 yıl boyunca Kahramanmaraş'ta. Kahramanmaraş bana çok güzel şeyler kattı gerçekten. Ve tek başıma ayakta durabilme gücü verdi her şeyden önce.
Harika.
Ama tabii birlikte yaşadığımız o evlerdeki ekonomik durumlar benim kendi ailemin ekonomik durumu gibi değildi. Özellikle ilk yıl yaşadığım ev.
Hı hı.
Ve orada evet, Adil abinin evinde kaldık.
Okul hademesinin evinde kalmışsınız değil mi? Hı hı. Hı hı.
Üç kız olarak o evini pansiyonere çevirmişti. Tabii Adil abi 18 yaşında, karısı 17 yaşında, biz 11 yaşındayız ve bir gecekonduda kalıyorsunuz.
Çok
Tabii o zamanki gibi, şimdiki gibi telefon yok, telgraf yok, ne bileyim ailene ulaşabilecek bir ortam yok ve başka bir evde kalıyorsunuz.
çok zor.
Ve tabii okula giderken çorap giyiyorsunuz. Tabii annem de bilmiyor. Biz Adana'dan gelmişiz mesela. Adana sıcak bir memleket. Maraş tabii soğuk bir memleket. 3-4 çift çorap alınmış.
Tabii ailemden de bir şey istemeye utanıyorum. Çünkü ekonomik durumların çok iyi olmadığını düşünüyorum. Tabii o çorapları elinizle yıkıyorsunuz, asıyorsunuz, deliniyor, parçalanıyor filan. Böyle yürüyerek okula giderdim. Giderken böyle bazen içim ürperirdi. Yani çünkü çorap kurumamış ama onu giymek zorundayım. Her gün değil tabii de işte.
Arada.
Böyle girerken şey derdim, bir gün büyüyeceğim, para kazanacağım, 100 çift çorap alacağım <laughs> kendime filan derdim. Şimdi gerçekten bir alışverişe gittiğimde çoğu zaman diyeyim, her zaman değil ama böyle bir iki çift çorap alıveriyorum yani.
Yedek, değil mi?
Yedek yedek. Mesela bir şeye gidiyorum diyelim, seyahate gideceğim. İşte 3 tişört 10 çift çorap oluyor içinde. <laughs> Ne olur ne olmaz işte sporla giyeceğim çorap, orada giyeceğim çorap. Bu böyle bir çorap takıntım oldu gerçekten.
Siz Seda Sayan gibi ben çorap kadınıyım deyin. <laughs>
Öyle mi? <laughs> O da böyle. <laughs>
O başka, o kilotlu çorap çok severmiş.
Ha.
Sizinki herhalde anladığım normal pamuklu soket çorap ama anısı var.
Benimki pamuklu soket çorap yani. Evet, evet. Evet.
Öyle oluyor. İnsana çocuklukta bazen bir şey yer ediyor.
Evet. Sonra o çoraplar böyle büyüyor, büyüyor, büyüyor. Sonra başlıyorum dağıtmaya.
Dağıtmaya. <laughs> Ama siz paylaşmayı seven bir insansınız. Yani o çok belli. Bu bilginizden de, zerafetinizden de, her şeyinizden belli oluyor.
Çok teşekkür ederim.
Hayat yeniden diyor Doktor Ayça Kaya. Sağlıklı beslenme için, kilo vermek için, verdiğiniz kiloyu geri almamak, korumak için ve elbette Ayça Hanım'ın nezaketli, görmüş geçirmiş hayat penceresini de yakalayabilmek için bence göz atabilirsiniz kitaba. Benim için de imzaladı. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Simge Hanımcığım.
Noktalamadan izleyicilerimize vermek istediğiniz son bir mesaj var mıdır?
Ben güzel ülkemizi çok seviyorum. Güzel ülkemin güzel insanlarını çok seviyorum. Her ne kadar bazen olumsuzluklarla da karşılaşsak, dünyanın bence en güzel coğrafyasında ve en güzel geleneklerine sahip bir ülkeyiz. Lütfen geleneklerimizi koruyalım, birbirimize saygı gösterelim, birbirimize gülümseyelim, ihtiyacı olanlara yardım edelim.
Evet.
Maddeden kurtulup biraz mana anlamına hep birlikte dönelim. Birbirimize karşı nazik olalım. Bilimin ışığında yürüyelim. Doğru, bilimsel konuşan, bilimin bize gösterdiği yolda giden insanlardan olalım. Güzel ülkemin güzel insanları, sizi seviyoruz. Paylaşmalara doyamıyoruz her zamanki gibi.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz.
Canımsınız. Çok teşekkür ederim.
İyi ki varsınız.
Siz de aynı şekilde en büyük vatanseverlik nedir? İşini en iyi şekilde yapıp vatanımıza, milletimize hayırlı bir insan olmaktır.
İyi yapmaktır. Evet. Olmak. Doğru. Doğru.
Ben hekim olarak, siz böyle güzel kariyerinizde bir haberci olarak, en doğru haberlerle insanları buluşturan insan olarak, ne bileyim işte hepimiz birbirimizin işçisiyiz aslında bu dünyada.
Teşekkür ederim. Doğru.
Birbirimize iyi davranalım.
İyi davranalım.
<laughs>
Doğru. Hayır için hareket edelim. Çok teşekkür ediyorum Ayça Hanımcığım.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu sohbeti izlemelisin dediklerinizle paylaşmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.